"O, dünya ne kadar da güzelmiş" diye bağırıyormuş çılgınlar gibi. Sonunda kendini yorgun argın bir lalenin üzerine bırakmış. İştahla laleden bir damla bal suyu emmiş. "O, ne enfes bir tat bu" demiş. "Doğrusu dışarısı bu kadar güzelken kovana dönmem gereksiz. Gencim, kuvvetliyim. Üstelik pırıl pırıl kanatlarım, beni koruyacak bir iğnem var. Kendi başımın çaresine bakabilirim." Dizginlenemeyen bir merakı ve yanıt aradığı binlerce sorusu olan Arımaya doğduktan birkaç gün sonra kovanını terk eder ve arılar için hiç de güvenli olmayan bir yaşama kanat açar. Onun ağına düşürmek için fırsat kollayan örümceklerin, öfkeli arıların, iştahlı yusufçukların, kendisine dostluk gösteren ağaç kakanların, ateş böceklerinin, kırk ayakların ve daha nice irili ufaklı canlının dünyasındadır artık o. Arımaya yaşama dair merak ettiklerini öğrenirken asıl güçlüğün kovanından kaçarak kolayca edindiği özgürlüğünü korumak olduğunu kısa sürede anlar. Sadece bu mu? Cesur dostumuz yaşadığı maceralar ve karşılaştığı canlılardan doğanın bir dengesi olduğunu ve her canlının kendisine biçilen rolü oynaması gerektiğini de öğrenir. Bilge bir arı olarak kovanına dönmeye karar verdiğinde yuvası ciddi bir tehdit altındadır. Arımaya hızlı davranıp kovanını, kraliçesini ve kardeşlerini kurtarabilecek midir? Tom Sawyer belki de görüp görebileceğiniz en yaramaz ve en zeki çocuklardan biridir. Teyzesini yaramazlıklarıyla çıldırtsa da aslında iyi yürekli ve gözü pek bir çocuktur. En yakın dostu Huck Finn'le birçok macera yaşar ve her seferinde büyük tehlikelerden kurtulmayı başarır. Bir gece vakti Tom ve Huck kasabanın mezarlığına gider ve orada bir adamın öldürüldüğüne şahit olurlar. Cinayetle suçlanan kişi ise masum bir adamdır ve asıl suçlu Joe sokaklarda serbestçe dolaşmaktadır. Şimdi Tom ve Huck'ın korkularından kurtulup asıl suçluyu adalete teslim etmeleri gerekmektedir. Ve iki çocuk Joe'nun peşine düşer. Ne olursa olsun adalet yerini bulmalıdır.
Mark Twain'in en sevilen yapıtlarından biri olan Tom Sawyer'ın maceraları çocukluğun masum, güvenli ve olağanüstü maceralarla dolu evrenine bir övgüdür. Roman, Mississippi Nehri kıyısındaki küçük bir kasabada belirtilmeyen bir dönemde geçer. Herkesin herkesi tanıdığı, yetişkinlerin çocukları eğitmek ve disipline sokmak için birlikte çalıştıkları bu küçük kasabada herkes göründüğü gibi midir? Roman, insan doğasının ikiyüzlülüğünü, bencilliğini, maddi değerlere düşkünlüğünü ve Amerikan taşrasındaki küçük kasaba ruhunu mükemmel biçimde yansıtır. Twain, iyi kalpli ancak her daim haylazlık peşindeki Tom ve arkadaşlarının maceralarını gerçekçi bir dille aktarırken alışılmış, terbiyeli ve örnek çocuk imgesini de yıkar. Yapıtın kuşaklar boyu her yaştan okura hitap etmesinin sırrı belki de çocuk aklının nasıl işlediğini bize hatırlatmasında, yetişkin dünyasından ansızın çocukluğa ışınlanmasının paha biçilemez değerinde yatar. Kentin yüksekçe bir yerinde uzun bir kaidenin üstünde Mutlu Prens'in heykeli duruyordu. Tüm vücudu incecik altın yapraklarla kaplanmıştı. Gözlerinin yerinde bir çift gök yakut ile kılıcının kabzasında kocaman bir kırmızı yakut parlıyordu. Herkes heykele hayrandı. Sanat zevkiyle ünlenmek isteyen kentin belediye üyelerinden biri bir rüzgar gülü kadar güzel dedi. Sonra insanların kendisini zevksiz sanmalarından korkup, ki aslında pek zevksiz sayılmazdı, tabii pek işe yaradığı yok diye ekleyiverdi. Kaygısızlık sarayında gözyaşı bilmeden büyüyen Mutlu Prens'in son altın yaprağı. Bir kırmızı gül uğruna kendini feda eden bülbülün şarkısı. Bencil devin çocukların oynamasına izin vermediği için ilkbaharın uğramadığı bahçesi. Bir keten kuşunun su sıçanına anlattığı Sadık Dost öyküsündeki el arabası. Dünyanın en güzeli ve en harikası olduğuna inanan bir roketin son sözleri. Arkadaşlık, fedakarlık, sevgi, emek, anlayış, iyilik ve alçak gönüllülükle dokunmuş bu masalsı öyküler belki de hiçbir yerde okuduklarınıza benzemeyecek. Mutlu Prens'te Victoria dönemi Britanyası'nın en başarılı ve ünlü yazarlarından kabul edilen İrlandalı romancı, öykücü ve şair Oscar Wilde'ın klasikleşmiş öykülerine ve ilk baskısında kullanılan çizimlerine yer verilmiştir. Oscar Wilde, şiirsel dili, masalsı üslubu ve yüreğe dokunan temalarıyla okurların zihin katmanlarında dolaşıyor. Okurunu iyilik, kötülük, sevgi, arkadaşlık, emek, fedakarlık, adalet ve alçak gönüllülük hakkında düşündürüyor. Mutlu Prens, çocuklar, gençler kadar yetişkinlere de hitap eden klasikleşmiş bir başyapıt.
Ertesi sabah limandan ayrılacak olan Sloki yatının güvertesinde yaşları 8 ile 14 arasında değişen ve yanlarında tek bir yetişkin dahi bulunmayan 15 çocuk vardır. Mürettebat son içkilerini yudumlamak için karaya çıktığında halatlar esrarengiz bir şekilde kopar ve Chairman yatılı okulunun öğrencisi olan bu çocuklar açık denize doğru sürüklenirler. Şiddetli fırtınanın etkisiyle Pasifik'in sularında kaybolan Sloki'nin ıssız bir adanın kör kayalıklarına vurup parçalanmasıyla çocuklar için uzun ve belirsiz tatil günleri başlar. Yanlarında cesaretlerinden başka bir şeyleri olmayan bu çocuklar avlanmayı, tuzaklar hazırlamayı, hayvanları ehlileştirmeyi, barınak hazırlamayı öğrenmek zorundadırlar. Bir yandan da adanın açıklarından geçecek bir geminin umuduyla yaşamaya başlarlar. Ancak bu zorlu süreç kişilik çatışmalarını ve gruplaşmaları da beraberinde getirerek küçük koloninin bölünmesine neden olacaktır. Ta ki eli kanlı bir haydut çetesinin kayığı kumsala vurana dek. Issız adadaki zorunlu tatilleri sadece hayatta kalabilmek için birbirlerine tutunmak zorunda olduklarını öğreten bir sınav süreci değildir artık. Tehlikelerle de mücadele etmek zorundadırlar. Nancy, tavan arasındaki odanın her tarafını güzelce temizledi. Temizlik yaptığı sürece Bayan Polly'e kızıp durmuştu. Şu öksüz çocuğu yazın bir fırın gibi yanan odaya koymaya ondan başka kimin vicdanı el verebilir? Kışın burada soba dayanmaz. Sanki koca konakta başka oda yokmuş gibi. Çocuk gereksizmiş. Gereksiz olan biri varsa o da kendisi. Nancy öğleden sonra yaşlı Tom'un yanına gitti. Yaşlı Tom yıllardır konağın bahçıvanlığını yapıyordu. Nancy sağına soluna baktıktan sonra "Bay Tom," dedi. "Bayan Polly'nin yanına hep bizimle kalacak küçük bir kızın geleceğini biliyor musunuz?" Eleanor Hodgman Porter 1868 yılında New Hampshire'da doğdu. Sağlığının bozulması üzerine küçük yaşta okulunu terk etmek zorunda kaldı. Bir süre New England Konservatuvarı'nda müzik öğrenimi gördü. Hiç kuşkusuz müzik onun dünyaya bakışına bir yumuşaklık ve duyarlılık kazandırdı. 24 yaşındayken John Porter ile evlendi. İlk romanları Çapraz Akıntılar, Suların Çekilmesi ve Bayan Billy'dir. İnsanları mutluluğa ulaştıran, onlara iyimserliği tattıran Pollyanna romanında kendi hayatını ve duygularını anlattı. Çocukların ve büyüklerin sevgilisi olan Pollyanna yayınlanır yayınlanmaz satışı milyonlara ulaştı. Romanın kahramanı küçük kız, her olayda iyimserlik arayan, dünyadaki karanlıkları pembeye boyayan bir mutluluk perisiydi.
Annesi yıllar önce yaşamını yitirince bir yardım derneğinin himayesinde yaşamaya başlayan Pollyanna, babasını da kaybettiği haberini alır. Hayat dolu küçük kız, katı ve kuralcı biri olarak tanınan Polly teyzesiyle birlikte yaşayacaktır. Pollyanna'nın konağa gelmesiyle beraber çevredeki herkesin hayatı değişmeye başlar. Pollyanna, sapsarı saçları, gülümseyen yüzü ve oynadığı mutluluk oyunuyla etraftaki herkese neşe saçar. Küçük kız hem teyzesinin hem de çevresindeki diğer insanların hayatını değiştirecektir. Dünya çocuk edebiyatının en önemli eserlerinden biri olan Pollyanna, her tür olumsuz durumda bile mutlu olunabileceğini, hayata umutla bakılabileceğini anlatıyor. Lyman Frank Baum'un en sevilen çocuk klasiği Oz Büyücüsü, Amerika'nın Kansas kentinde yaşayan Dorothy adındaki kız çocuğuyla sevimli köpeği Toto'nun bir kasırga sırasında hortuma kapılarak kendilerini büyülü Oz ülkesinde bulmalarının ve dönüş yolculuklarının tuhaf, heyecanlı öyküsünü anlatır. Dorothy, Oz ülkesinden Kansas'taki evine dönmeye çalışırken kendine sıra dışı yol arkadaşları bulur. Onların da gerçekleştirmek istedikleri önemli birer dileği vardır. Beyni olmayan korkuluk bir beyin, kalbi olmayan teneke oduncu bir kalp edinmek, cesareti olmayan korkak aslan ise cesur olmak istemektedir. Hepsi de dileklerinin gerçekleştirileceğine inandıkları ulu ve esrarlı Oz büyücüsünü aramaktadırlar. Beklenmedik serüvenlerle dolu olan bu yolculuk her birine yeni bir şeyler kattığı gibi küçük dostumuz Dorothy'ye sabırlı olmanın ve arkadaş dayanışmasının önemini, bunun yanında da bir yaşam gerçeğini öğretecektir. Kişi dileğine kavuşmak için başkalarına ya da bazı gizemli güçlere değil, kendi aklıyla gönlüne ve azminin gücüne güvenmelidir. Amerikalı yazar Lyman Frank Baum'un bu ünlü eseri 1900 yılında basıldıktan 2 yıl sonra Broadway'de müzikal olarak sahneye konuldu. Yayınlandığı günden sonra kısa zamanda çocuk edebiyatının başyapıtlarından biri haline gelen ve 1939'da ilk kez beyaz perdeye aktarılan Oz Büyücüsü, yakın zamanda gösterime giren yeni sinema uyarlamasıyla da büyük beğeni toplamıştır. Dünyanın dört bir yanındaki denizlerden tuhaf haberler geliyor. Anlatılanlara bakılırsa kimsenin gerçekte ne olduğunu bilmediği bir deniz canavarı dünya denizlerinde dehşet salmış durumda. Akıl sır ermez bir hızla hareket ederek dünyanın bir o ucunda bir bu ucunda görülüyor, ışıklar saçarak yüzeye çıktığındaysa koca gemileri tek bir darbeyle hiç zorlanmadan denizin karanlık ve soğuk sularına gömüyor. Bu duruma bir son verilmesi gerektiğini düşünenler çoğunlukta. Gizemli canavarları avlamak için bir savaş gemisi görevlendiriliyor ve deniz araştırmacısı Profesör Aronnax ile ünlü zıpkıncı Ned Land'in de dahil olduğu donanımlı bir ekip denize açılıyor.
Acaba bu görevde başarılı olup dünya denizlerini cehenneme çeviren bu canavarın ardındaki gizem perdesini aralamayı başarabilecekler mi? Jules Verne'in en çok bilinen romanlarından biri olan Denizler Altında 20.000 Fersah, yayımlandığı 1870 yılından bu yana en çok okunan kitaplar arasında yerini almayı sürdürmüş, birçok dile tercüme edilmesinin yanı sıra pek çok kez sinema ve televizyona da uyarlanmıştır. İlk olarak 1870 yılında Fransızca olarak basılan Denizler Altında 20.000 Fersah, Jules Verne'in hayal gücünün ve ileri görüşlülüğünün klasik bir örneğidir. Onun öncü yazım stili 19. yüzyılda birçokları tarafından onun bilim kurgunun babası olarak adlandırılmasına yol açmıştır. Yayımlandığı 1870 yılından bu yana en çok okunan kitaplar arasındadır. Almanya'nın Hamburg kentinin eski mahallesinde küçük bir ev, masanın üzerinde çözülmeyi bekleyen şifreli bir yazı duruyor. Genç Aksel'in amcası jeolog ve maden bilimci Profesör Otto Lidenbrock az önce bu şifreli pusulayı el yazması eski bir kitabı karıştırırken bulmuştu. Bu küçücük kağıda şifrelenen not, Profesör Lidenbrock için dünyanın merkezine doğru yolculuğun sır perdesinin aralanması anlamına geliyordu. Amcasının manevi kızı Grauben'e aşık olan Aksel'in sonuç vermeyeceğini bile bile magmaya doğru yolculuk bizi eritmez mi yolundaki itirazına bilime aşık profesörün yanıtı, riski göze alamayanlar başarılara imza atamazlar olacaktı. Artık yapacak bir şey yoktu. 24 Mayıs 1863 Pazar günü trenle Danimarka'ya doğru başlayan yolculuk onları İzlanda'nın başkentine götürecek ve buradan anlaştıkları rehber Hans ile dünyanın merkezine gidebilmek için Snæfell Dağı'nın kraterlerindeki yolu bulmaya koyulacaklardı. Bu yolculukta onları inanılması güç sürprizler bekliyordu. Ve bir bekleyen daha vardı. Aksel'i çok seven Grauben. Edebiyatta bilim kurgunun öncülerinden Jules Verne'in en ünlü romanlarından olan Dünyanın Merkezine Yolculuk ilk kez 1864 yılında basıldı. Daha hava taşıtı ve pratik denizaltılar bile bulunmadan yıllar önce denizlerin altı, gökyüzü ve uzaya ilişkin konularda romanlara imza atan Jules Verne'in yapıtları 150'ye yakın dile çevrildi. Johann Spyri yazdığı Heidi kitabıyla ünlüdür. Yazlarını Chur, Graubünden gibi kırsal kesimlerde geçirmiş, daha sonra bu yerleri kitaplarına aktarmıştır. Zürih'te otururken ülkesindeki yaşam hakkında yazmaya başladı. Yazarlığa başlamadan önce bir ev hanımıydı. İlk yazdığı kitap Vroni'nin mezarı üzerindeki yapraktır. Heidi kitabındaki manzaraları betimlemekteki başarısıyla birlikte çocukların dünyaya duygularıyla nasıl baktığını da anlatmaktadır. Kitapların gelirlerini savaş yaralılarına bağışlamıştır. 2007 yılında Heidi 125 yaşına girdi ve bu yılın anısına İsviçre'de Johann Spyri'nin resminin bulunduğu demir paralar basıldı.
Sıcak bir Haziran gününde genç bir kadın, kırmızı yanaklı küçük bir kızın elinden tutmuş. Mainfield kasabasından dağlara doğru uzanan bir patikada ilerliyordu. Yol dağlara doğru yükseldikçe mis gibi dağ çiçeklerinin kokusu etrafı kaplıyordu. Aşağı bakıldığında ağaçların arasında serpiştirilmiş evler gözüküyordu. 5 yaşlarındaki küçük kız sanki kış günüymüş gibi kalın giydirilmişti. Zavallı kızcağız nefes nefese kalmış, zor yürüyordu. Çok küçük yaşta öksüz ve yetim kalan Heidi, dedesinin yanında hayata tutunmaya çalışan hayat dolu bir çocuktur. Herkesin korktuğu küçük bir kulübede yaşayan huysuz dedesini güler yüzlü ve tatlı diliyle sevimli bir insana dönüştürür. Alp dağlarının eteklerinde geçen, kah içimizi ısıtan, kah gülümseten, sıcacık hikayesiyle ışık saçan tertemiz bir çocuktur Heidi. Yürüyemeyen ve göremeyen engelli iki insana yaşama sevinci kazandıran, bencil bir çocuğa paylaşmayı öğreten büyük bir yüreğin sahibidir o. Sadece dostluğu ve cömertliği değil, doğaya ve hayvanlara sevgiyi de öğreten bir kahramandır aynı zamanda. Johann Spyri'nin ölümsüz eseri Heidi, pek çok dilde yayımlanmış, birçok ülkede çizgi film olarak ekrana taşınmıştır. Masumiyeti kuşanmış Heidi'nin hayallerini, sevgisini, paylaşma duygusunu anlatan bu kitabı çok seveceksiniz. Bütün bu atlattığımız fırtınalar yakında havanın sakinleşeceğine ve olayların bizim için hayırlı olacağını işaret ediyor. Çünkü ne kötülükler ne de iyilikler daimi olamaz. Kötülük uzun sürdüğüne göre de iyilik yakında demektir. Miguel de Cervantes Saavedra, 17. yüzyıl İspanya'sında edebiyat düşkünü bir maceraperest, günümüzde ise klasikleşmiş bir yazardır. İspanyol donanmasına katılıp Kıbrıs'ta, İnebahtı'da, Tunus'ta, Navarin'de savaştı. 5 yıl Cezayir'de esir hayatı yaşadı. Her şey edebiyat içindi. Onca serüvenden sonra tüm zamanların en ünlü hayalperesti La Manchalı Don Quixote'u yazdı. Nesli tükenmiş şövalyelere özenip hayallerinde kurduğu dünyada yaşayan Don Quixote, umutsuz bir kahramanlıkla yer değirmenlerini devleştiren bir simge günümüz dünyasında. Tıpkı uşağı Sancho Panza'nın pratik ve gerçekçi halkın simgesi olduğu gibi. Birinci bölümü 1605 yılında yayımlanan İspanyol edebiyatının bu başyapıtı, yayımlandığı günden beri pek çok dile çevrildi, defalarca basıldı. Ömrünün son yıllarında da olsa Don Quixote sayesinde istediği ün, saygınlık ve paraya kavuşan Cervantes, öldüğünde modern romanın ilk kilometre taşlarından birini diktiğini bilmiyordur.